İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan Çıtak Tatlıses, sekiz yıldır birlikte olduğu sevgilisi Levent Dörter ile dünyaevine girdi. Habertürk'ten Volkan Özdemir'in haberine göre, Dilan Çıtak Tatlıses, geçtiğimiz mayıs ayında nişanlandığı Levent Dörter ile mutlu birlikteliğini evlilikle taçlandırdı. Çift, önceki akşam dünyaevine girdi. İkilinin nikahını Şişli Belediye Başkanı Muammer Keskin kıydı. Tatlıses ile Dörter'in şahitleri ise Tan Taşçı, Erhan Bayrak ile Polat Yağcı oldu. Aralarında Oktay Kaynarca, Demet Akalın, Berkay, Baha, İdo Tatlıses, Fatih Ürek gibi ünlü isimlerin olduğu davetliler gece boyunca çiftin aşkına tanıklık etti. Berkay'ın liderliğinde sırasıyla sahne alan ünlü isimler, ardından sabahın ilk ışıklarına kadar süren partide eğlenmeye devam etti. Düğünde üç farklı gelinlik giyen Çıtak'ın girişte tercih ettiği elbisenin tasarımının kendisine ait olduğu öğrenildi. Basın mensuplarının sorularına yanıtlayan çiftin mutlulukları gözlerinden okunuyordu. Tatlıses, biz aslında tarihi ayarlamıştık ama her şeyi son otuz güne bıraktık. Düne kadar gelinlik provaları devam etti ve on sekiz kere prova yaptım, diyerek güldü. Balayı için henüz karar vermediklerini söyleyen ikili, Kosova konserimiz var hafta sonu, önce oraya gideceğiz. Daha sonra rotayı henüz belirlemedik ama nerede rahat edebileceksek, huzur bulabileceksek oraya gideriz, ifadelerini kullandı. Birlikte uzun bir yola girdiklerini ifade eden Dörter, bugün bu uzun yolu taçlandırdık. Çok mutluyuz. Her şey çok güzel, ailelerimiz burada. Mükemmel bir atmosfer var burada, şeklinde konuştu.